Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son turnuva modunda arkadaşlar müsabakalara girmiştik ve en son müsabakaya kadar oynamıştık arkadaşlar. Bugün en son müsabakaya oynayacağız arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım ve bu videoda arkadaşlar yani bu oyunda muhtemelen el büyüsünü basacağım. Evet arkadaşlar bu adam biraz sıkıntı. Evet böyle bir akrek yaptım arkadaşlar. Şimdi elit büyüsüne direkt basacağım arkadaşlar. Yani artık acımayacağım. Çünkü basacağım basacağım diyorum kaç videodur. Ve arkadaşlar bu elit büyüsündeki Spartanlar full akrekli değilmiş. Sadece mızrakları ve şeyleri, kalkanları full akrekli değil. Ama sadece bir akrek yok. Arkadaşlar şimdi baştan bir dalalım.
Defend. Man the fort. Defend.
Arkadaşlar bir madenci daha alalım. Arkadaşlar bu videoyu nasıl 10 dakika yapacağım ben de bilmiyorum ama bayağı bir maçı uzatacağım arkadaşlar, uzatabildiğim kadar. Uzatamazsam da bazı büyülerin ne işe yaradığını söylerim. O da video geçer zaten. Bu arada arkadaşlar bu elit birliğiyle gelen askerler kostümsüz askerler. Yani bir şey diyeceğim, yani inşallah bu lafım bize yani zıt yönüne gelmez. Yani pek de çok böyle adam, güçlü bir adam spamlamadı şu ana kadar. Arkadaşlar hemen bir büyücü basıyorum.
Arkadaşlar şu 14 altın dediği şey bonus ya. Hani biz turnuvaya madenci avatarla girdik ya, ondan dolayı, tamam. Gördünüz mü? Adam da arkadaşlar okçuyu seçmiş. Arkadaşlar şimdi de 4 çıkartalım. Ondan sonra arkadaşlar ben birkaç Spartalı daha çıkardıktan sonra dalarız. Ya da böyle iyice bir asker yaparız. İyice böyle şey yaparız. Bu arada arkadaşlar dikkatinizi çekerim, yani ilk başta hani biz elit bastık ya. O elitin bayağı bir faydası oldu diyebilirim çünkü kılıçlı daldı direkt. Aslında kılıç madencileri garnizaya çekip onları öldürebilirdim ama olsun arkadaşlar, gene de basalım artık. Tabii arkadaşlar büyücünün adamlarından dolayı bizim çıkardığımız Spartanların yeri bozuldu. Ama sıkıntı değil, zaten heykele daldığımızda hepsi toplu bir şekilde heykele saldırdığı için. Arkadaşlar devi öldürdük, dalalım. Arkadaşlar bu çok pis bir şey ya.
Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde geçtik. Arkadaşlar video biraz kısa oldu. O zaman başka bir şeyler oynayalım. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Müzik de bayağı güzel çalıyor. Evet toplam bir taç kazandık. Zorluk normalde ve avatarımız miner yani madenci ile oldu. Arkadaşlar çok kısa sürede aldık ya. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? Arkadaşlar ben bunları diğer video saklayacaktım ama. Vallahi arkadaşlar ne yapalım? O zaman oynayalım, ne yapalım? Ben keserim arkadaşlar böyle yani ne değişik oldu ama ne yapalım? Video boş geçmesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu gördüğünüz şey hangi taraftaysa işte o taraftaki askerlere can basıyor. Kırkar kırkar bayağı yüksek bir can veriyor. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ben gerekirse keserim. Arkadaşlar şu merikleri bir öldürmeye çalışalım.
Aa, buna nerf gelmiş arkadaşlar, artık 30 veriyor. 30 can veriyor. Çok güzel, mükemmel oldu. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar bizim için. Ya da hadi yapalım arkadaşlar. Büyücü biraz dağılıyordu ama işte gerçekten. Arkadaşlar kesme yapsam mı diye düşünüyorum, yani belki yapmayız ya. Zaten turnuva modunu çok kısa bir sürede oldu. Çok kolay oldu. Yani ben o Christ denen şeyin elemanın çok zor olduğunu, yani çok zordu ama yani nedense bir kolay oldu. Galiba elitten dolayı arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu arada o başta yazdıydı. Bölüme başlarken kağıtta yazıyordu. Büyücü bize ihanet etti. Şimdi ben size söylemeyi unuttum. Büyücüyü neden büyücü satın alamıyoruz? Çünkü büyücü bize ihanet etti. Bizle savaşmayı reddetti. Zaten siz videoyu izlerken orayı durdurup okursunuz. Zaten başlığa da yazarım yani.
Rebecca arkadaşlar zaten elit arkadaşlar. Elit büyüsü 500 elma. Niye? Tamam, şu okçu geldiği gibi dalalım. İki sıra Spartan yaptık. Ve arkadaşlar bu videoda bu bölümü bitince zaten videomuzu kapattık. İyi Allah'tan garzınaya çekerken can basmadı onlar arkadaşlar. Allah arkadaşlar o büyüyü bastı eleman. Bu bir büyü var arkadaşlar, hem canını fulluyor demiştim hem de lazerlerle vuruyor adamları. Arkadaşlar çok sıkıntı. Arkadaşlar full okçulara güveniyorum. Allah'tan Spartanları oyalıyor onları.
Attack.
Arkadaşlar dalalım. Arkadaşlar orayı heyecandan kestim. Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar çok korktum. Okçuları o anda vurdu arkadaşlar. Ve bir tane merik büyüsü verdi. Bunu diğer oyun modlarında kullanırız. Zombi modunda kullanırız. Bir daha tekrardan zombi modunu oynayacağız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.